Hemen bir şeyler yap.
Ama hangi rengi seçeceğimi bilmiyorum. Başka şansım yok.
Doğru karar verdiğine emin misin?
Nereden bileyim?
Um, affedersiniz. Aa, sen kimsin? Ben Opila'yım. Opila kuşu canavar değil mi? Yumurtayı ver.
Ah hayır, bu bizim.
Ah, beni kızdırdınız.
Aa!
Aa! Aa!
Canını seven kaçsın.
Durun! Neden dev pembe tavuk bizi kovalıyor?
Neredeyiz? Sakin ol.
Etrafımıza bakalım.
Sanki anaokulu gibi.
O da çok ürkütücü. Frank, o burada. Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Masum. Bizi rahat bırak. Daha ne kadar kovalayacağım? Umarım sizin yüzünüzden burada sıkışmam.
Hadi gidelim. Woohoo!
Hiç eğlenmiyorum. Yumurtayı ver. Sen de mi? Hata, hata.
Orada sıkışsın.
Kaçmalıyız. Beni bekleyin. Ne kadar yüksek anneciğim, korkuyorum. Pekala, sen kuşsun. Topla kendini, yapabilirsin. Vay, yaşasın, başardım. Saklanma yeri buldum, buraya gel.
Mumyalardan kaçmak daha kolaydı.
İşte buradasınız. Hey, kapıyı tam gagasının üzerine kapadın. Aa, canavar.
Nezaket ücretsiz. Bu yüzden her yere serpin. Bu sadece resim ve nazik görünüyor.
Ah, nerede olduğumuza bakalım. Her yerde garip resimler var.
Garten canavarları yeni bir şey.
Ah, şuna bak. Sanat odasına girdik. Ne garip resim.
Bekle, gözlerinde bir sorun var. Bak bak bak, bunlar da kim? Merhaba, ben Banban. Nereye gitti?
Aa, Frank, bu ne?
Ne diyorsun? Ben her yerdeyim. Uzak dur. Kırmızı boynuzlu kaçık beni korkutuyor.
Maceracılar açıkçası bunu beklemiyordu. Neler oluyor? Sonunda kapı beni durduramaz.
En sevdiğimiz kuş Opila'yla tanıştınız mı?
Bu canavar kötü biri ve bizi kovalıyor. Bizden uzak tut.
Opila öyle değil. Eskiden kuş bile değildi.
Yaşasın, yaratıcılık için biraz boş zamanım var. Aklıma birkaç fikir geldi. Onları kağıda dökme zamanı. Parlak mavi kalem harika olur. Resmime biraz sulu renkler ekleyeceğim. Aa, kim attı?
Ezik yine yalnız oturuyor. Diğer çocuklar Opila'yı anlamadılar ve ona zorbalık ettiler.
Ee, hmm, çok ucube. Tipik bir inek. <laughs>
Hiç arkadaşı yoktu. Bu yüzden konuşacak birini bulmaya karar verdi.
Ne sevimli bir kuş. Daha önce hiç görmemiştim. Merhaba. Merhaba. Konuşuyorsun. Hiç sıcak ülkelere uçtun mu?
Kuş o zamandan beri onun en iyi arkadaşı.
Bunu ona nasıl yapar? Sana bu olayı ana karakterin yaptığını söylemiştim. Haklıymışsın. Acaba film nasıl bitecek? Bakım zamanı. Maske tüylerimi yumuşak ve parlak yapar mı? Atış poligonumuza hoş geldiniz. Dartınızı atın. Onlara ustalık dersi vereceğim. Yaşasın, vurdum. Ne kadar başarılı bir kız. İşte ödülün. Vay, oyuncak ayı senin olsun. Sağ ol, ilk hediyem.
Sürekli beraber vakit geçirdiler. Birlikte konuştular, oynadılar ve eğlendiler. Ama tüm iyi şeyler bir gün sona erer. Zorba çocuklar kuşu dışarı çıkardılar ve uçup gitti.
Bay Banban, zorbalar kuşumun kafesini açtılar ve nereye gittiğini bilmiyorum. Ya acıkmışsa ya da daha kötüsü biri onu yediyse.
Sonunda yemek zamanı. İşte ben buna lezzet derim. İştah açıcı. Am lam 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 lam.
<laughs> Hepsi benim suçum mu?
Anlıyorum.
Peki ürpertici Garten başkanı ne yapacak? Bay Banban?
Eğer istediğin buysa yapabilirim. Böylece bir daha asla kuşundan ayrılmazsın.
İçgüdülerim bunu yapmamamı söylüyor. Neredeyim? Neler oluyor?
İşte bunu almalısın.
Gaga'yı ne yapayım?
Yakında öğreneceksin. Panik yapma. Acıtmayacak sanırım.
Korkuyorum. Bana ne olacak? Kendimi iyi hissetmiyorum.
Önemli olan hayalinin gerçekleşmesi. <laughs> Utangaç kızı dönüştürdüm ve o zamandan sonra Opila kuşu oldu.
Zavallı şey çok zalimce.
Bunu nasıl düşündü? Siz de güzel canavarlar olacaksınız.
Hayır.
Aa!
Banban.
Uçan daire tarafından saldırıya mı uğradım? Uzaylılar geri döndü. Drone bizim için kendini feda etti.
Hey, nereye gidiyorsunuz?
Şimdi nereye gideceğiz?
Oyuncakların arasına saklanalım, bizi göremez. Çok uzağa gidemezler. Önemli olan ses çıkarmamak.
Şşş! İzleyelim.
İçgüdülerim bana burada olduklarını söylüyor. Kaçmayın.
Ah, yakalandım.
Kalk. Diğer odaya bakacağım.
Ah, bence yırttık. Bu neydi? Kötü zamanlama. Yumurta çatlıyor. Hemen bir şeyler yap. Mini Opila mı? Öyle görünüyor.
Bu çığlık tanıdık geliyor.
Ah, sessiz ol bebeğim. Sana solucan getireceğim. Sakin ol.
Sesin kaynağını bulmalıyım.
Bağırma, sen tatlı bir kuşsun. Rose.
Bak bak bak, işte buradalar.
Ah, sanırım maceramızın sonu.
Kesinlikle. Bak.
Opila, onlar neden korkuyor?
Bambelina yumurtamı vermiyorlar.
Onu daha önce görmüş müydük? Neler oluyor? Hatırladım. Nezaket ücretsiz. Bu yüzden her yere serpin. Bu sadece resim ve nazik görünüyor. Yumurtayı Opila'ya vermelisiniz. Nasıl istersen sorun değil. Sadece yanlış anlaşılma. Ona bir şey yapacağından korkuyorduk.
Sanki kuşumla ben ruh eşiyiz. Kafamda garip anılar belirmeye başlıyor. Sanki bir zamanlar çok yakın bir arkadaşım varmış gibi. Bir saniye, sanırım buluyorum.
Daha önce kuş değildim.
Kızdım. Ben canavar değilim.
Desteğe ihtiyacın varsa her zaman buradayım. Senin için çok üzgünüz. Doğru, buradaki canavar benim. Bana hiçbir şey yapamazsınız. <laughs> Çok ürkütücü.
Ah hayır.
Delirdi.
Anneciğim.
Bir daha asla buradan çıkamayacaksınız. Lütfen bırak bizi. Burada gördüğümüz her şeyi unutacağız. <laughs> Hey, ne olursa olsun kaçmanıza yardım edeceğiz. <laughs> Benim rakibim değilsin. Nasıl durduracaksın? Görürsün. Bam Papila. Artık senden korkmuyoruz.
Bize zorbalık edemezsin.
İyiliğin güçleri kazanacak. Ha, kocaman korkunç canavar. İşe yaradı mı? Kurtulduk. Senin sayende. Opila, sen canavar değilsin. Temiz kalplisin. Her şey planladığım gibi.
Eğlence yeni başlıyor.
<laughs> Burada kimse var mı? Merhaba kızım. Bayan Turner'ın nerede olduğunu zaten biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Kızımın komik karalamalarını tanıyorum. Hmm. Anne, Mike'ın beni sevmesi için canavarla savaşmalıyım. Misafirim mi var? Öyleyse neden bu kadar boş? Belki bu garip uzaktan kumanda bir şeyleri ortaya çıkarır. Anlamıyorum. Gizli bir geçit mi açıyor? Sadece onu korkutmamak için. Aa, U F O saldırısı. Bir şeyler yap, işe yaramaz düğme. Yakalanacağım sanırım. Ah, canavarlar var. Kapana kısıldım. Ah, patlak gözlü. Yardım edin. Dev bir tavuk tarafından kovalanıyorum. Ama yumurta atmayın. Aa, başım çatlıyor. Aman tanrım.
Bana acıyın lütfen. Lütfen bana kanatlarınızla dokunmayın. Ben sadece kızımı almaya geldim. Banban beni bir canavara dönüştürene kadar ben de bir çocuktum. Zor zamanlar geçirmiş olmalısınız. Kuş olduğumda o dolandırıcı bana öyle bir yük yükledi ki kurtulamıyorum. Modaya uygun hiçbir elbiseye sığamıyorum. Ben de tüylerimi döküyorum. Ne yapıyorsun? Şimdi nasıl uçacağım? Artık kafes sonsuza dek senin evin. Rüyanda görürsün kırmızı yüz. Aa, kötü iniş. Korkutmayı öğrenmeye başlasan iyi olur. Arkadan sessizce yaklaş ve hırla. Eğitim başlasın. Korkunç, zavallı çocuklar. Unutma, güzel korku mükemmel disiplinin anahtarıdır. Seni tatbikat yardımcım olarak atıyorum. Devam et, bana vahşi bir kükreme göster. Bunlar da ne? Çok gerginim. Beklenmedik hareketler, yaramaz bir şeyler yapma zamanı. Sıradaki civcivin geldiğini hissediyorum. Annemiz yumurtalarını bizimle paylaşmak zorunda. Sana kiti diyeceğim bebeğim. Dikkatli ol. Kızım nerede? Tamam, yemek yemeyi bırak. Korkma, güvendesin tatlım. Bu arada genç yumurtaların şapka takması gerek. Bebeğim üşümeyecek. Artık en harika rüyalara sahip olabilirsin aşkım. Kardeşlerine katıl. Güle güle. Ve iyi geceler canlarım. Onları kesinlikle uyutacak komik bir video biliyorum. Troom Oki Toki yardımcı olacak. İzleyin ve tadını çıkarın. Hoşunuza gitti mi? Baloncukları sever misiniz çocuklar? Anneniz sizi güzelce temizleyecek. Sadece birkaç sünger dokunuşu, ardından kuşlarım parlayacak. Doğru güvercin. Temiz bir şeyler yemeyi severim, evet. <coughs> Opila, opila, opila. Orada kim var? Burası tuhaf bir şekilde boş. Bensiz banyo yapmaya devam edin tatlı turtalar. Bu da ne? Bir grup lezzetli solucan. Pekala, biraz ziyafet çeksem sorun olmaz. Sonunda midemin guruldaması duracak. Hmm, gerçekten nefis. Tık tık. Çabuk gagama atlayın minik yaratıklar. Kandırma başarılı oldu. Ufuk açıldı. Öğle yemeğine başlayalım. Akşam yemeği için ilk hangisi olsun? En ağırını seçeceğim. Mükemmel. Bu gece için harika bir ziyafet olacak. Pek çok yararlı vitamin içerdiğini hissediyorum. Entrikanın sonu. Zeki bakışı beni korkutuyor. Lezzet için biraz baharat ekleyelim. İyi kızar lütfen. Bay Banban sadece iyi pişmiş et yer.
Her iki tarafı da pişti. Aman tanrım. İnsanken neden solucanları tatmadığımı merak ediyorum. O kadar sulular ki onları yemeden duramıyorum. Bir annenin kalbi tehlikeyi hisseder. Ne güzel bir yemek. Canım benim, seni kurtaramadım. Ne yaptın ona? Drama kraliçesi. Kutsal Huggy Wuggy neden? Demek bütün civcivlerimi yedi. Daha acıklı bir hikaye duymadım. Her şey çok güzel olacak canım. Acele etmeliyiz. Çocuğunuzu bulmanıza yardım edeceğim. Onu buradan çıkaralım. <laughs> İşe yaramayacak. Ama bu sinir bozucu ağırlıktan kurtulmam gerek. Bırak ben yapayım dostum. İşte sen bir dahisin. Özgür kadınlarız artık. Cesaretini topla ve yüksel. Senin için tezahürat yapacağım. Ah tanrım. İki numaralı deneme. Yine olmadı. Sorun ne? Üzülme. Doğru hamleleri unutmuşum gibi sanırım. Tam bir fiyasko. Bekle, buldum. <laughs> Drone'u unuttuk. Tıkla. Aşağı iner inmez sıkı tutun. Hadi Opila. Hayaksi. Oo. Gerçekten uçuyorum. Daha fazla test edelim. Drone sahibi olmak ister miydiniz? Cevabı aşağıya yazın. Muhteşem bir başarı. Evet, tam gaz. Yuhu! Uh-oh. Oo. Bana güvende ve iyi olduğunu söyle. Sakin ol, acele etme. Beyin sarsıntısı olmadığına eminsin değil mi? Zavallı şey, görünüşe göre kendimizi kaptırdık. Kendini suçlama Rose. Sadece sırtım çok ağrıyor. Yaranı incelememe izin ver. Özel aletim işe yarayacak. Bir dakika. Ah, çok fazla tüy var. Ama her şeyden önce epilasyon lütfen. Vay, kıyafetin çok şıkmış ve çok çarpıcıyım. Bana gerçek benliğimi hatırlattığın için sağ ol. Ama Banban anaokulunun soğuğunu sever. Ah, kızım bir canavara dönüşmeden önce aramalarımıza başlamalıyız. Onun için sefil bir hayat istemiyorum. Yine kıllı mı? Evet, köpek gibi büyüyor. Bir yerlerde bir haritam olmalı. Şuna bir bak. Ayrıntılı bir plan mı? Havalı. Hadi gidelim o zaman. Çocuk odası hemen karşımızda. İçeri girmeliyiz. Kilitli. Herhangi bir fikrin var mı? Geri dönüp biraz sanatla uğraşsak iyi olur. Zekice. Bak, dört kavanoz boya. Canavarları onlarla süsleyeceğiz. Ne? Ah, sorun değil. Bu işe yaradı mı? Aa, nasıl olur? Mor elde etmek için pembe ve maviyi karıştırmalısın. Pekala otoriter kuş. Harika, bu harika. Oldu da bitti. Biz harika bir takımız. Bu adamları boyamaya devam edeyim. Sarı. Becerilerim gelişiyor ve son dokunuş.
Gizemli kapı teslim oldu. Daha sonra kutlayacağız. Kötü Banban bizim için bir av hazırlıyor olabilir.
Tavuk haklı. <laughs> Yakaladım küçük kız. Seni yiyip bitireceğim. Keskin pençelerime bak. Peki ya dişlerim? Korkunç değilsin, git buradan. Belki boş zamanımda seni bir canavara dönüştürürüm. Şimdi gelecekteki arkadaşlarınla tanış. Opila kuş. Evet, o kadar da korkunç değil. Ya korkunç Fiddles? İlgilenmiyorum. Yeni nesili korkutmak ne kadar da zor. Ah, ne pis koku. Nefesinden rahatsız oldum. Zavallı Banban'a burada saygı duyulmuyor. Annem beni ne zaman alacak? Bu garip anaokulundan bıktım. Birkaç seviye daha atlayayım. Geride kalma Rose. Bir sonraki geçidi bulduk. Aç hadi. Bu seferki daha zor bir görev. Belki bu tarayıcıyı kırabiliriz. Bizi içeri al. Geçiş olmadan mümkün değil. Parça parça birleştirelim. Odanın sağ yarısını arayalım.
Opila ava çıktı.
İçini kontrol edelim. Çocuk bezi. Hayat beni böyle sınavlara hazırlamadı.
Kartın bir parçasını buldum.
Güle güle pis kokulu sürpriz. Kim anahtarını saksılara saklamaz ki?
Sezgin beni hayal kırıklığına uğratmadı.
Defol seni küçük ahmak. İşte buldum. Üç öge de toplandı. Hadi şimdi kızına bağlanalım. Abrakadabra.
Ha, gördün mü? Tıpkı yeni gibi. Kartı tarayıcının üzerinden geçir. Aferin Opila. Sizden sonra hanımefendi, beni burada bırakma. Çok yaklaştık. Ah, çok tanıdık geldi. Kayıp mı olduk? Görevi fark etmedim. Ah, bilmeceler benim işim. Çabucak hallederim. Sola, aynen öyle. Resim bitti. Daha iyisini yapabiliriz. Sakin ol, tekrar deneyeceğim. Yerlerini değiştir, yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim. Bulmaca çözüldü. Şimdi beğendin mi? Harika, Opila kuş, savaşçı prenses. Hadi gidelim. En azından sağ güzel olurdu. Telefonumdaki tüm uygulamaları denedim. Anneciğim, seni çok özledim. Düğme kafesi açmalı. Tamam, drone'la itmeye çalışacağım. Vay, tam gaz devam. Numaranı yap vızıldayan cihaz. Felaket. Yani canım kızım sonsuza kadar orada mı kalacak? Anne, beni çıkar hemen. Rose, bir fikrim var. Hızlanıp düğmeyle kendim ilgileneceğim. Hava akımlarını yönetip gerekli irtifayı elde etmeliyim. Tanrım, bu gerçekten zarif bir uçuş. Tatlı kızına özgürlük.
Koruma alanı ele geçirildi. Yaşasın, bir daha asla yalnızlık yok. Sarılma zamanı, sağ ol Opila. Bir yere aceleniz mi var hanımlar? Kuşa bir ders vereceğim. Ha! Hak ettiğini al. Bunu görmek için çok gençsin. Kimseyi üzmeye cesaret etme. En güzel saatim geldi. Onun yerine beni al. Olmaz. Neden kendini feda ettin dostum? Ağlama anne. Bir dakika. Banban'ın zulasında bir yumurta buldum. Opila'nın tatlısını eve götürelim. Bir şarkı söyler misin? Ona lezzetli atıştırmalıklar getirdim. Güzel. Bir solucanın olsun bebeğim. O artık ailenin bir parçası. Ona ilginç bir video göstereceğim. Yetimhanemize hoş geldiniz. Ben Bayan Foster.
Uzun zamandır bir evlat edinmek istiyorduk ve bu konuda bize yardımcı olabileceğinizi umuyoruz.
Hmm. Aa, bir sürü harika çocuğumuz var. Mesela bu küçük bebek hakkında ne düşündünüz?
Merhaba. Hmm.
Aa, hayır, daha büyük olmalı. Sizin için birini bulduk. İşte geldi.
Lütfen beni evlat edinin. elli yıldır bu anı bekliyorum.
Demek istediğimiz bu değildi.
Ah, benim neyim var? Orta yaşlı birini hmm. istiyoruz.
Bir bakayım. Sanırım kimi seveceğinizi biliyorum. Meg, buraya gel. Hızlı koşmam lazım yoksa Blue beni yakalar. Bay ve Bayan Walker'a merhaba de. Merhaba.
Merhaba.
Neler oluyor? Beni almaya mı geldiler? Biz senin yeni aileniz. Sanırım onların neye benzediğini görebilen tek kişi benim.
Aa, Bayan Foster, fotoğrafımızı çeker misiniz?
Aile fotoğrafı mı? Çok duygusal. Gülümseyin.
Evimize bayılacaksın. Bu arada nasıl çıktık?
Burada gerçek hayatta göründüğünüz gibi görünmüyorsunuz. Canavar gibisiniz.
Ee, Instagram'ın yeni filtresi olmalı. Üzgünüm, gitmeliyiz.
Ama normal kamerayla çektim. Hmm, bir şeyler oluyor. Onları kontrol etmeliyim. Günaydın. Yeni evimde yeni ailemle ilk günüm. En azından artık kendi büyük özel odam var. Aynı zamanda gökkuşağı arkadaşları tarzında. Vay, harika bir gece lambası. Piller bile var. Burayı gerçekten seviyorum. Ah, Green'in oyuncağı aynı anneme benziyor.
Meg, uyan ve kahvaltıya gel yoksa seni yerim.
Günaydın Meg. Kalktın mı? Kahvaltı zamanı. Aa, Green'i sevdin mi?
Um, onu kontrol edebiliyor muyum? Sanırım daha uyanmadım ve hayal görüyorum. Pekala, mutfağa gidelim mi?
Gökkuşağı arkadaşları popüler oyunların zirvesinde. Bu harika bir haber.
Ee, merhaba baba. Otur.
Doyurucu kahvaltı önemlidir. İyi bir yemek zamanı.
Ama masada hiçbir şey yok. Ne yemeliyim? Tüm gökkuşağı arkadaşlarının yediği lezzetli ve sağlıklı yemeklerimizi denemek ister misin? Ağzına kadar doldur lütfen. Bence bu kadarı yeterli. Ama çok kuru değil mi? Hayır değil.
Aynı zamanda diyet.
Pekala, sana güveniyorum. Ah, bu çok kötü. Nasıl yiyorsunuz? Bekle, bir fikrim var. Süt ve şeker eklemeye ne dersiniz? Durumu kurtaracaktır. Aynı mısır gevreği gibi.
Pekala, şimdi ne diyorsun?
Ah, yine iğrenç. Üzgünüm, onu yiyemem. Ah, ne yapacağız?
İnsanlar bu ikramın tadını anlamıyorlar.
Ah, orası kesin. Normal mısır gevreğini daha çok seviyorum. Hmm, bizde onlardan yok ama daha iyi bir şey var. Peki ya gökkuşağı dondurması? Dondurmaya bayılırım.
Aa, ne içecek? Hiç düşünmedik. İşte gazoz iç.
Ah, tam istediğimden. Teşekkürler. Çok şanslıyım.
Hmm.